Bak, tekrar söylüyorum, beni yanlış anlama! Vallahi kötü niyetim yok, Meryem abla! Ben de yalan yok, çok ciddiyim. Süleyman'ı sevmiyorum, hemen boşayacağım. İçkiyi, kumarı, haylazlığı da bırakacağım. Yasin'i mutlu ederim, ona iyi bakarım. Sen hele bir olur de, düğün bile yaparız. Anlat, anlat, heyecanlı oluyor Ulan, sen beni gerzek mi sandın? Attıracaksın şimdi kafamın tasını! Bak, son kez söylüyorum... ...Yasin'den uzak dur! <gülüyor> <gülüyor> ne o kız, telaşın ne? Sorma! Elinden bir kaza mı çıktı yoksa? Yok canım, elimden kaza falan çıkmadı da... ...Az kalsın deri tuzlayacaktık. Ne oldu ya o anlatsana! Leman'la Ayşe, Zekeriya yüzünden birbirine girdi. Hem de tabanca, bıçak, para ederek. Sen de şafak attı. Şafa attıran bu karşındaki. Ben sonuna kadar dayandım. Polis Neriman onları götürene kadar yani. Ulan az kal tabanlardan değilsin hani! Kaza kurşunla gelmek vardı be Meryem! <laughs> Hasibe, şarap ver şu manzarası bozuğa! <laughs> İçmesem, bırakacağım şu zıkkını! Boş ver, iç, iç! O konuyu da unut! Yoksa... Bana da, iyi, takın, yan bana. <laughs> yine Ne ol, gene bitirim. Ne oluyor? Ölüyorum, şerefsizim ölüyor. Niye, ne var ki? <laughs> Anlamıyor musun derdimi Fetah? Anlamıyorum. <laughs> Açıkça söyle de derdine deva olalım! <laughs> karımı öldürüyorlar. Anne! karımı! kalk, kalk Leyla. Kaşındım oh, Fethiye. Ah, ah, Leyla yap. Uf. Ne var, ne oluyor? Bu Allah'ın cezası, gene eşekler gibi içmiş, bana tokat attı. Ne, tokat mı attı? Devletin bekçisine ha, tokat attı. Dakika, ben durumu izah edeyim. Yürü, ben bu yan bastırır oğlu Yasin'e tutkunum. Bu herifi boşayıp onu alacağım. Duydun mu Yasin? Polis abla, bekçi abla! Lütfen bana acıyın! İki kadeh içmiş, ne dediğini bilmiyor. Yürü. Gel! Yine mi sen? Ya bu sefer susuzum Nurhan abla susuzum. Demek suçun yok. Allah'ıma kitabım o susuzum ya! Demek seni camide namaz kılarken yakalayıp getirdiler. <gülüyor> <gülüyor> Leş gibi şarap kokuyorsun. Sen bu kadar mozot aldıktan sonra dünyaya bile kafa tutarsın be! Nedir suçu? Niye getirdiniz? Mahalleye naralarla girdi. Ben biraz uzaktaydım. Fethiye müdahale etmeye kalkışınca ona tokat attı. Nare atınca düdükle karşılık verdim, bana hoş dedi, köpek yerine kodu. Sonra da bana tokat attı. Bu rezilden davacıyım efendim. Al bunu nezarete at. Gereken işlemi yap. Evrağı da bana getir. Komiser hanım... ...Karımı acımıyorsanız... ...Bana ve çocuklarımı acıyın. Onu hapse atarsanız aç kalırız biz. Ne olur. Karının kırdığı ceviz kırkı çoktan açtı. Biliyorsun bunu değil mi? Komiser hanımcığım, yerden göğe haklısınız ama... ...söz, söz geçiremiyorum ki. Karın suya batmazın biri. Irza namusa dolanmak onda. Barbutla kumar onda, üç kağıt açmak onda. Manita, söğüş, tav, dızdızcılık hep onda. Tutulacak iyi bir yanı yok. Haklısınız komiser hanım. Ama ne yapabilirim ki? Karımdır. Çocuklarımın anasıdır. Ne kadar kötü de olsa... Aa, mesela adalete intikal etmiştir. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Gel <laughs> içeri hadi! Merhaba yine arkadaşlar! Merhaba! kuatın ne aslanım? Cigaran var mı cigaran? Destur kızım destur! Karı daha yeni geldi, soluğunu alsın bari! Al! Al. arkadaşlara dağıt. at <laughs> Karımı işledin. Şişleyecektim ama şeytana uymadım! Demek bıçağın keskin! Allah. Bana saksoğan derler, burada keskin bıçak filan işlemez! Hadi lan! Bir sıkımlık canın var zaten, otur oturduğun yerde! Öyle mi? Sıkıver hadi! Milleti kendime güldüremem! Bir tokat atsam yarısı boşa Uyum gider lan! kardeş, gel! Evli misin? Çoluk çocuk, Evliyim. Ki de çocuk. Kocan kaygılanmaz mı sen içeri girince? Ben de bir koca var ki yüz yıl yatsam hava. Gözün kapalı ordunun içine sal. <laughs> Al. Kendi malın gibi iç. Vay. <laughs>